Şimdi biz geçen hafta MYK'mız bir açıklama yaptı ve bu 38 yılın kısa muhasebesini yaparak sorunların sınır ötesi savaş politikalarıyla değil, barış ve diyalog ile çözülebileceğine dikkat çekti ve herkesi sağduyuya davet etti. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Yani bu dönem öyle bir savaş siyaseti var ki barış diyen herkes ya soruşturma geçiriliyor, ya hakkında dava açılıyor ya da tutuklanıyor. Bizim Yüksekova Belediye Eş Başkanımız Remziye Yaşar'ın tutuklanma sebebi şuydu mesela. Bir tweet atmıştı ve bu tweette Rus yazar Tolstoy'un savaş mızraklı trompetli bir bayram değildir. Onun manzarası kandır, ölümdür dediği için tutuklandı ve suç kabul edildi. Halbuki bu bir gerçektir. Bunu hepimizin hep bir ağızdan söylemesi zorunludur aslında. Bu sınır ötesi operasyonların amacı nedir? Halktan gerçekleri gizlemektir aslında. Halkın yaşadıklarının adını koymamasıdır. Halkın cebine girmesi gereken para, kursağından geçmesi gereken ekmek, çocuğunun eğitimine harcayacağı para aslında savaşa ayrılıyor. Ve Türkiye şu anda ciddi bir ekonomik krizle yüz yüze ise zaten bu savaş politikasının devam ettirilmesidir. Peki bu savaş kime hizmet ediyor? Bu kesinlikle halka hizmet etmiyor. Bu sınır ötesi operasyonların ne Trabzonluya, ne Egeli'ye, ne İç Anadolu'ya, ne Marmara'ya, hiçbir ile ve hiçbir yurttaşa bir katkısı yoktur aslında. İktidar şu anda kendi bekası için, iktidarını devam ettirmek için bu savaş politikasına ve propagandasına devam ediyor. Geçmişte de bunları çok gördük. Bugün de aynısını görüyoruz. Nedir? Toplumun dikkatini şöyle toplamaya çalışıyorlar. Biz ülke operasyon yapıyoruz, ülkenin güvenliğini sağlıyoruz. İnsanların açlığı, sefaleti, yapılan yolsuzlukları unutması isteniyor aslında. Ve açlık ve yoksulluğu gizleme gerekçesi yaptıkları savaş ve operasyonlar aslında bu yoksulluğun da ekonomik krizinde gerçek sebebidir. Şimdi bu meselede yani şunu söyleyeyim, diyalog ve müzakere dışında bir seçenek yoktur. Sınır ötesi operasyonlarla bu mesele çözülemez. Bu savaş politikasına, inkar politikasına yönelik tutumun bir diğer